Merhabalar, Yüksek Şuur Bilimleri Derneği'nin pazartesi konferanslarına hoş geldiniz. Bu ayımızın teması insanın hedefi nedir? Konferanslarımızın serisine hedefimiz ruhtur diye başladık. Ardından ruhla olan şuur bağlantılarından bahsettik. Sonra bu yolun nasıl korkusuzca yürünebileceğinden bahsettik. Şimdi de ruhun yolunun ahenkle bağ kurmak olduğuyla devam ediyor olacağız. İnsanın hedefi ruhtur dedik. Peki biz insan olarak bu hayatın içerisinde bu hedeften nasıl var olabiliriz? Nasıl bu yolun sürdürülebilir, adanmış yolcuları olabiliriz? Hep beraber bunu açıyor olacağız. Öncelikle biraz insanın doğasından bahsetmek istiyorum. İnsan doğası gereği madde dünyasına geldiğinde maddeyle bir alışverişi başlar. Ve bu alışverişi dolayısıyla maddeden izlenimler alır. Ve bu süreç içerisinde maddeden aldığı izlenimler onun aslında özüyle olan bağlantısını kapıyor olur. Aslında insanın hedefi ruhuyla bağ kurarken, ruhun yolunda yürürken özüyle olan bağlantısını kuvvetlendirmek, hakikatle olan bağlantısını kuvvetlendirmek ve bu ilişkiden var olmaktan geçer. Peki o zaman insanın bu doğasında dualiteden nasıl nötrün gücünü kullanarak bununla bağ kurabildiğine biraz bakalım. Madde dünyası biz onunla özdeşleştiğimiz sürece bizi dualitenin bir ucundan diğer ucuna salındırır. Fakat biz ne zaman ki madde dünyasına dair bir mesafe alabiliriz ve buna madde dünyasında nötr kalmayı öğrenebiliriz, o zaman aslında arada oluşan boşlukta ruhumuzla buluşabiliriz.
Bir zen ustasının örneğini vermek istiyorum. Bir hayal edelim. Düşünelim ki bir savaş sanatçısı var ve bu savaş sanatçısının işi egosuyla savaşmak. Bu savaşı sürdürebilmek için aslında savaş ustası her an egosunu kendine bir dost yaparak her an dikkatte, duygusal, düşünsel ve hareket olarak bir uyum ve ahenk içerisinde kalarak bu savaşını sürdürüyor olabilir. Peki biz bu hayatta nasıl bir zen ustası gibi var olabiliriz? Çünkü mağarada değiliz, bir zen ustası değiliz. Tam da hayatın içinde, bu maddede, bu malzemelerin içinde varız. Aslında o savaş sanatçısının savaştığı kişiyle yaşadığı tutumu biz de bu hayatın içine davet edebiliriz. Bu da aslında bütün bizi ruhumuzla buluşturacak malzemelerin bu hayatın içinde olduğunu ve bizim dışımızda gördüğümüz her şeyin bizim unutma halimizle alakalı olduğunu öncelikle kabul ederek ve hayatta bu tutumu her an hayatın içine davet ederek mümkün olur. Çünkü aslında unuttuğumuz şey kutsallığımız. Bu kutsal düşünceleri unutma halimiz dolayısıyla kendimizi her şeyden ve birden ve ruhtan ve yoldan ayrı sanıyoruz. Aslında hatırlamak dediğimiz şey kutsallığımızı, her şeyin birden ve sevgiden ve iyilikten geldiğini hatırlamaya dair. Peki biz bu yolu yürürken bize neler yardımcı olabilir? Savaş ustasının erdemlerini hayatımıza nasıl çekebiliriz? Aslında kalp manyetizmasını doğru bir şekilde kullanmak bizim en değerli araçlarımızdan biri. Çünkü kalp bizi direkt olarak özümüzle ve ruhumuzla bağlar. Ve orası daha önce konuştuğumuz gibi egoyla kapanmış olduğundan dolayı aslında her an egoyu feda edebilme seçimini yapmamız gerekiyor. Çünkü insan düşünen bir varlık ve dediğimiz gibi dualitenin içinde var olan bir varlığız. Şu anda şuurumuz burada. Ve düşünebildiğimizden dolayı her an aslında zıtlıkların içerisindeyiz. Biz bu halin içerisinde benlikleri ve egoyu seçmediğimiz her an, buna irade koyduğumuz her an aslında kutsallığımızı, ruhumuzu, kalp manyetizmamızı seçmiş oluyoruz. Ve bu hal bizim ince maddelerle, erdemlerle, bize kutsallığımızı hatırlatan malzemelerle buluşmamızı olanak sağlıyor. Ve düşünelim, yani bir kendimizi hatırladığımız anlar hepimiz için vardır. O anlarda nasıldır? Hiçbir şeyden ayrı olmadığımız fikri, ihtiyacımız olan her şeye aslında sahip olduğumuz, sadece buna almaya, açık olmaya ihtiyacımız olduğu haller yaşarız. Dolayısıyla bu hatırlama anları bizim tam da ahenkten olduğumuz anlardır. Sen, ben ayrımı yoktur. Komşunu sev ilkesi doğallıkla olur. Çünkü komşun ayrı bir şey olarak sevilecek bir şey olmaktan çıkmıştır. Hep birlikte birin bir parçasıdır. Dolayısıyla bizim bu kutsallığın birliğini, bu düşünceleri hatırlayacak ve onlarla buluşacak bir çaba, gayret ve istekte olmamız gerekir. Ve bu bir savaş ustasının bütün hayatını buna adaması gibi bir adanmışlık gerektirir. Çünkü evren boşluk tanımaz ve bizim boş bıraktığımız, farkındalığımızı andan çektiğimiz her anda aslında benlikler, egonun yaratımında oluruz.
Bu kolay bir süreç kesinlikle değil. Fakat insanın hedefinin bu yolu yürümek ve buradan var olmak olduğunu ve aslında bu tek bir insanın değil, insanın ortak bir hedef olarak kendini oluşturduğu bir hal olduğunu hatırlamak, aslında bu yolu yürürken birlik için yürüdüğünü ve senin atmadığın adımların aslında bütün insanlık için atılmamış bir adım ve yerine getirilmemiş bir sorumluluk olduğunun farkındalığı bize cesaret getiriyor olabilir. Başka bahsedeceğim şeyler var mı? Şuradan bir bakayım. Okey. Birazcık bu halin, bu hale nasıl alan açabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Aslında bu halle buluşmak ve bu yolu yürümek için dediğimiz gibi bütün malzemeler ve kutsallık buna hazır ve bütün isteği aslında bu. Bizim bununla buluşabilmemiz, hatırlıyor olmamız için o savaş ustasının adanmışlığıyla düşüncelerimizin, duygularımızın ve hareketlerimizin tek bir hedef için var oluyor olması gerekir. Ve bu olduğu zaman aslında bizim yüksek merkezlerle, bu kalp manyetizmamızla, özümüzle olan ilişkimiz dolayısıyla ilhamlar ve sezgiler özümüz vasıtasıyla alanımıza düşüyor olur. Ve aslında tam da bu ilhamlar ve sezgiler bizi bizim sanki gelecekten kendimize yaktığımız ışıklar gibi yol gösterici olur ve biz ne kadar bu yolu yürürsek o kadar o titreşimi tam da dünyada bu maddelerin içinde yayıyor oluruz. Aslında bunu yayıyor olmak, bir objektiflik halinde var olabilmek gerçek sevgidir diyebiliriz. Çünkü biliyoruz gündelik zihnimizde sevgi o kadar fazla benliklere karışmış durumda ki birbirimizi seviyoruz diyoruz ama birbirimizin gerçekten özünü, ışığını, ruhunu sevip, onurlandırıp birbirimizle oradan ilişki kurabiliyor muyuz?
Belki bir savaş sanatçısı bu dansın içerisindeyken gerçekten onun özüyle savaşabildiği için bu kadar yolu sağlam adımlarla yürüyor olabilir. Onun için tam da bu malzemelerin içerisinde birbirimizle olan ilişkilerimiz çok değerli. Ne kadar gerçekten özden ve ruhtan birbirimizle ilişki kuruyoruz ve ne kadar da bunu yapamıyoruz, bunu yapamama haliyle ne yapıyoruz kısmı aslında daha da önemli. Çünkü aslında biliyoruz ki ruhun bu duygular, düşünceler ve beden duyumlarıyla bir alakası yok. Bu maddeler tam da burada bizim bu şuurda yükselebilmemiz için bir fırsat. Ruhun hareketini buraya indirebilmek için. Bu noktada adanmışlık, ne kadar adanmış olduğumuzu bu savaş ustasıyla hani içimize sormak iyi geliyor. Çünkü bazı hatırlama anlarımız oluyor ve o anları aslında sürdürülebilir kılmak ve yürüyebilmek bu adanmışlığı getiriyor. Bu dünyada şu anda tabii bu biraz daha zor çünkü dikkatimizi dağıtan çok fazla unsur var. Ama bir yandan da bütün malzemeler bu dönem dolayısıyla aslında bizim yürümemizi ve yapmamızı da bekliyor. Başka söylemek istediğim şeyler var mı diye bakayım. Okay. O zaman diyebilir miyiz ki biz bu anın derinliklerinde bir ahenkle buluştuğumuzda aslında boş bir kap olup geleceğin tam da şu ana, bu ana akmasına ve geleceğe doğru bir harekette olmaya alan açıyoruz. Ve bu bizim zihnimizle tezahür edebileceğimiz bir şey değil, ancak teslim olarak keşfedebileceğimiz bir şey. Ruhun kaliteleri hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Bu da Her an bu seçim şansımız, bir seçim şansımız olduğunu hatırlayarak neyi seçtiğimizle ilmik ilmik aslında tam da burada bu maddenin içerisinde örebileceğimiz anlamına geliyor. Ve emek istiyor. O zaman da aslında o kalbimizin en derinliklerinde hissettiğimiz insanın gerçek potansiyeline, kutsallığına, sevginin birliğine dair küçük küçük kalbimize akan o canlanma hallerini den var olabilmek aslında geleceği bu ana çektiğimiz için mümkün oluyor. Ve bu dur halleri, bu ruhla buluşma halleri aslında bizim geleceğimiz diyebiliriz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Peki böyle olduğunda dedik ki bir titreşim yayıyoruz. Bu titreşim bizim aslında geleceğe dair olan yolculuğumuzun taşları oluyor. Çünkü kozmosta her şey birbirine bağlı ve bu beden hatırlamıyor olsa da bütün hücrelerine kadar aslında hatırlama potansiyeline sahip. Biz bu anlarla buluştuğumuzda atom altı parçacıklarımıza kadar aslında hatırlıyor oluyoruz ve bu bedenin de titreşimini yükseltiyor. Dolayısıyla bir besin olma fikri ortaya doğuyor. Yani biz aslında bu yaydığımız titreşimle hem birbirimizin anın şifası hem de kozmosta yukarıyla bağlanma halinde olmuş oluyoruz. Ve bu da hem aşağıyla hem yukarıyı ikiyi bir ettiğimiz tam da bu canın içerisinde bu titreşimi yayarak var olma olasılığını getiriyor.
Son olarak konferansı Gurdjieff'in bir cümlesiyle bitirmek istiyorum. Sen bir çiçeğe bakarsın, bir şey çizersin. Diğeri bakar, başka bir şey çizer. Sanatçı onun hakikatini görür, onu çizer. Ve ona bakan herkes o hakikati anlar. Diliyorum ki hep birlikte varoluşa baktığımızda anın hakikatini, birbirimizin hakikatini gördüğümüz ve yola bu hakikat doğrultusunda devam ediyor olmak geleceğimiz olsun. Soru varsa alabilirim. Yok. Tamam. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.